Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir son dakika haberiyle daha karşınızdayım. Fransız uçak gemisi Türkiye'ye karşı Doğu Akdeniz'e geliyor. Akdeniz kaynıyor. Yunan medyası Yunanistan ordusunun en kuzeydeki Dedeağaç'ta en güneydeki Meis'e kadar tüm Türkiye sınırı boyunca kırmızı alarma geçtiğini yazıyor. Medyaya göre A B D, A B ve uluslararası baskılara meydan okuyan Ankara'da çekinen Atina yönetimi Fransa ile devasa, devasa bir silah pazarlığı yapıyor. Medya, Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle'ün gelecek hafta Yunanistan'la tatbikat yapmak üzere Doğu Akdeniz'e geleceğini ve Türkiye'ye mesaj vereceğini bildiriyor. Yunan medyası Türkiye'nin bugün Rusya için ilan ettiği yeni Netflix'in uluslararası baskılar A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun çağrıları ve A B'nin ultimatomlarına yanıt olduğunu bildiriyor. Akdeniz kaynıyor. Türkiye'nin tehditlerinde artış başlığını kullanan To Vima gazetesi Türklerin meydan okumaları gerilimi tırmandırıyor ve artık Akdeniz bölgesinin istikrarı tehlike altında diyor. Gazete Türkiye'nin ilan ettiği iki ayrı yeni Netflix bölgesinde Rusya'nın gerçek mermilerle tatbikat yapacağını okuyucularına aktarıyor. sekiz Eylül'de başlayacak ilk tatbikatın Kıbrıs Adası'nın batısında yirmi iki Eylül'e kadar süreceğini belirten gazete, ikincisinin ise on yedi Eylül'den yirmi beş Eylül'e kadar bu kez Kıbrıs'ın doğusunda devam edeceğini kaydetti. Güney Kıbrıs ise Türkiye'nin ilanına karşı Netflix duyurusu yaptı. Yunan basını Türkiye'nin Rusya için Netflix ilanına A B D'nin Güney Kıbrıs'a otuz üç yıldır uygulanan silah ambargosunu kaldırmasının ardından geldiğini yazıyor. Yunan basınından Kathimerini ve To Vima A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun müdahalesinin ardından Ankara'nın yeni açıklamalar yaptığını yazıyor. To Vima, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Doğu Akdeniz'de yüzde yüz haklıyız ve geri adım atmayacağız. Herkesin kazandığı bir çözüm bulabiliriz. Ancak Yunanistan bunu kabul etmiyor cümlesini öne çıkardı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın F on altı jetiyle uçup Doğu Akdeniz'e mesaj verdiğini dile getiren gazete, Akar'ın binlerce kilometreden gelip kabadayılık yapmaya, koruyucu melek rolü oynamaya kalkanlar var. Bunlar gelir ve geldikleri gibi gider dediğini belirtiyor. Yunanistan Hükümet Sözcüsü Stelios Petsas ise A B ve A B D'den gelen destek ve açıklamaların ardından Türkiye'yi tehdit etti. Petsas, Ankara'nın gerilimi düşürme veya yaptırım arasında bir seçim yapması gerektiğini ileri sürdü. Kathimerini gazetesi ise Alman Handelsblatt gazetesinde çıkan bir haberi sayfalarına taşıdı. Kathimerini'nin Fransız uçak gemisi Charles de Julian'ın gelecek hafta Yunanistan'la tatbikat yapmak üzere Doğu Akdeniz'e geleceğini ve Türkiye'ye mesaj vereceğini yazdı. Ethos gazetesi ise Yunan ordusunun Dedeağaç'ta Meis'e kadar tüm Türkiye sınırı boyunca kırmızı alarma geçtiğini, Atina yönetiminin Fransa ile silah pazarlığını ise ilerlettiğini yazdı. Yunanistan'ın on sekiz adet Rafale jetini Fransa'dan satın almaya hazırladığını belirten Ethos, Atina yönetiminin satın alınacak silahların mümkün olduğunca çabuk teslim edilmesini istediğini kaydediyor. Taraftarların silah müzakerelerinde yalnızca Rafale jetleri değil, fırkateynler, Mirage savaş uçakları ve denizaltıları da bulunuyor. Yunan medyası hafta içinde Yunanistan'ın orduyu silahlandırmak için harekete geçtiğini, Fransa ile on Eylül'de bir savunma anlaşmasının beklendiğini de yazmıştı. Reuters haber ajansı ise Yunanistan'ın yalnızca Fransa ile değil başka ülkelerle de silah satın almak için görüşmeler yürüttüğünü dünyaya duyurmuştu. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias ise yarın New York'u ziyaret ediyor. Medya Yunanistan ve Mısır arasında imzalanan Deniz Yetki Alanı Anlaşması haritasının B M'de onaylanmasının beklendiğini kaydediyor. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un on iki Ağustos tarihinde Doğu Akdeniz'e asker göndereceğini ilan etmesinin üzerinden yirmi dört saat geçmeden Yunanistan ve müttefiki Fransa Girit açıklarında ortak tatbikata girilmişti. Tatbikatta birçok Yunan fırkateynin yanı sıra Fransız filosunun helikopterlerinin havalandırılabildiği Yves Tonnerre tipi bir savaş gemisi de vardı. Tatbikatta ayrıca Girit'teki Suda, Suda'ya da inen iki Fransız Rafale jeti de yer aldı. Yunan basını Paris ve Atina arasındaki askeri pazarlıkları Temmuz ayında manşetten duyurmuştu. Haberlere göre taraflar son, son model Belcoran Model iki fırkateynin Fransa'dan alınmasını masaya yatırmıştı. İki fırkateynin teslimatı için iki bin yirmi dört yılı konuşulurken Yunan medyası Atina'nın yaklaşık üç milyar dolarlık proje için ekonomik darboğaz nedeniyle üç yüz milyon euroluk bir ödeme yapacağını da aktarmıştı. Kathimerini yirmi dört Ağustos'ta Atina yönetiminin Paris'te on iki Rafale savaş uçağının temini için görüştüğünü, aynı zamanda İspanya ve İngiltere'nin de Yunanistan'a fırkateyn desteği vermeye hazırlandığını yazdı. A B Jeolojik Araştırma Merkezi'nin A B Jeolojik Araştırma Merkezi'nin U S G S iki bin on yılında yaptığı araştırmaya göre Doğu Akdeniz'in Levant Havzası bölümünde ta- tahmini bir nokta yedi milyar varil geri kazanılabilir petrol ve yüz yirmi iki trilyon kübik fit gaz var.
Şimdi de videolardan devam edebilirsiniz.
Türkiye'nin Mayıs ayı sonunda Akdeniz'deki yeni ruhsat başvurularının resmi gazetede yayınlanması ve Dışişleri Bakanlığı'nın Twitter hesabından yapıp paylaşılan haritalar Yunanistan'ı paniğe sürükledi. Uluslararası destek anlayışına giren Atina yönetimi Girit ve Rodos açıklarındaki muhtemelen faaliyetlerden korkarak Fransa ile askeri tatbikata girişeceği sinyalini vermişti.